Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanıma sınıf arkadaşımı aldım. Arkadaşlar onunla birlikte onunla cezalı bir şey Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ona verdiğim görevleri yapamazsa ben ona ceza vereceğim arkadaşlar. Şimdi sınıf arkadaşımın konuşmasını bekliyoruz, yani Mita'yı.
Evet arkadaşlar, şimdi Mehmet bana görevler verecek. Ben de o görevleri yapamazsam bana cezalar verecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar istiyorsanız hızlıca videomuza geçelim. Mehmet ver cezanı.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben bu sefer zor bir şey vereceğim ona.
Lan ilden zor verilirmiş.
Evet, ilkten zor vereceğim. Nakavtı alıyorsun.
Evet alıyorum.
Nakavtı alacaksın. Tamam, burası var ya çok şelilik bir yere.
Şeli mi oynayacağım?
Evet, şeli oynayacaksın.
Oğlum ben Şeli oynayamam.
Oynayacaksın. Arkadaşlar yanımda Erkan da var bu arada, söylemiş olalım.
Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah. Bir saniye lan.
İstediğini seçebilirsin.
Bu.
Mita bence Shelly'yle
Hayır. Sen de oynayamam.
Hayır, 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 alma, alma.
Tamam almayacağım.
Maxlamam lazım. Hiper şarj alacağım onlarla.
Ya millet oğlum bir de 11 seviye hayvan.
Shelly'yle o bak.
Bende 11 seviye karakter yok.
Bu arada Shelly'yle oynayamıyorsam bence görevi yapamayacağım.
Yani ben Shelly'yle oynayamıyorum aslında. Neyse arkadaşlar başlayalım.
Kupa düşeceğim o zaman ya.
O zaman bence yapamayacağım.
Arkadaşlar bana da ceza oluyor. Çok kupa düşeceğim ben.
Evet düştü.
Evet. <laughs>
Allah Allah.
Uy. Tabletin kasıyor be kardeşim.
Çok güçlü kişiler geldi bu arada. Mita içinden geçecekler.
Yemin et.
Vallahi geçecekler.
Oğlum biliyorum zaten. Allah oğlum çok kasıyor. Ben bir şey oynamam bunu. Gel lan.
Ben tableti öyle şey yaparken o modu aldım tableti.
Ya ananı.
Kasma modunu. Öldürürsün. Gerizekalı ya.
Lan mal nasıl ben Shelly oynamıyorum. Ben Shelly oynayamıyorum. Yanımıza kal.
Bu turu kazanacaksın. Kazanamazsan çok büyük bir ceza gelir sana.
Lan ne cezası oğlum, bu turu kazanamam zaten. Baksana adamlara, gizemli gizemli rütbedeki adamlar geldi, içimizden geçti.
Görevi.
Uy oğlum şu karakterlere bak ya. Ay oğlum karakter diyorum ya.
Sen de yok değil mi?
Şu şeylere bak.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Hadi bakalım. İnşallah kasmaz Allah'ım. Oğlum kasmasa zaten benim.
Aksesuar al, aksesuar. Rakibime de yardım ediyorum yani.
Aa lan.
He.
Oğlum vallahi.
Mita bitti.
Lan vallahi şimdi görev verme.
Evet.
Bak 2 saatte geber.
Evet.
Kaç kupa düşeceğim ben şimdi?
1000 kupa düşür. O.
Oha, -6 yedim arkadaşlar ya.
Oğlum benden daha fazla düşüyor bu arada. Ben de her maçtan eksi 12, eksi 8 düşüyor.
Şeri benim az çünkü.
Mita.
Şimdi vereceğim ceza, bana 4 tane Brawl Pass vereceksin.
Ne yaptın ya?
Hayvan herif, hayvan herif.
4 tane.
Tamam, okey, okey.
4 taneyi kafana sok. Tamam, bu tarafına sokuyorsun.
Kafa. Oğlum sözlü bir şey de.
Tamam. Şimdi güzel bir görev vereceğim sana.
Güzel bir görev ver, zor olmasın da başarayım.
Tek hesaplaşmada burası bul al, tamam mı buradan?
Oğlum ama ben bunu yine oynayamıyorum.
O zaman daha kötü karakter veririm ama.
Lan neden? Fang ver, Fang. Fang çok iyi oynarım.
Tamam peki. Al.
Oh. Hadi bismillah.
Bir de şey, birinci olman gerekmiyor. Tam 4 kişi öldürmen gerekiyor. 4 kişi sayacağım.
4 kişi inşallah öldürebilirim.
Abi ya bot çıktı hepsi ya.
Oh canıma da değsin. <laughs> Canıma da değsin.
Allah direkten ölürsün. Allah seviyedeydi.
Gel lan gel gel Nita kardeş. Allahu Ekber.
<laughs> Ölecek.
Aa, oğlum botlara neden ölüyorum ben? Ara bu kutuyu, gel lan gel gel.
Oğlum o Nita var ya sen.
Aa, Allah oynamayacağım ama böyle oyunu ya.
Oğlum Nita'ya da ölmezsin oğlum.
Lan oğlum. <laughs>
Oğlum -5 yedim yine ya. Allah seni böyle.
Bir şey olmaz, videodan sonra kasarız yine.
Tamam. Şimdi bu sefer sana güzel bir ceza vermek istiyorum.
Şimdi cezan ne? Güzel bir ceza derken yani fazla bir ceza demek anlamına geliyor.
Çok çok paralı bir ceza vermeyeceğim.
He tamam, ucuz ver, ucuz.
Evet ucuz. Bana altın al, tamam mı? Altın istiyorum.
Altın al derken
Altın. Yani bana altın ver. Altın istiyorum.
kaç altın?
Bana bir 10.000 ateşler misin?
Hayvan herif, hayvan herif.
Ya da tamam değiştirdim. 5.000.
5000 ne bir şey olur.
Ya da 4.000. 5.000 ya da 4.000 altın vereceksin.
Oğlum zaten senin neredeyse 5000 altının var.
Oğlum hesabı maxlayacağım ben. 2 tane şey almam lazım benim.
Tamam şimdi adam akıllı bir görev ver de o görevi başarayım.
Hiper şarj.
Bu arada arkadaşlar bu kadar uğraşıyoruz sizin için, aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Tamam. Aynen he. Arkadaşlar bunu hem Müntaha'nın kanalında yapacağız hem de benim kanalım arkadaşlar. O yüzden unutmayın. Bu seri de olacak arkadaşlar. Bunu seri seri çekeriz inşallah. Bilmiyorum arkadaşlar, yani başka bir kermeste falan filan Müntaha ile beraber takılacağız işte.
He bu arada arkadaşlar kermesteyiz. Size de söyleyeyim yani. Şimdi ver cezanı ama adam akıllı bir ceza ver.
Mehmet bir turda bana yap.
Bu sefer nakavt veriyorum sana. Hatta nakavt vermeyeceğim ya.
Nakat verme ya.
Evet, bir turda bana şey yap.
Ne vereceğim? Şey mi?
Aşamalı vereceğim sana.
Aşamalı mı?
Evet, aşamalı vereceğim.
Oğlum aşamalı hiç kasamam ben. Gerçi kasıyorum.
Mehmet bir turda bana görev ver.
Nerede zaferim? Bir dakika. Aşamalıdan şuradaki şuraya gelmen. Hatta ya çocuğa üzüldüm. Bir maç kazanmanı istiyorum.
Değil mi? Okey. Hangi karakteri ben seçeyim? La Feng'le mi kazanacağım?
Hayır abi ya. İstediğin karakteri seçebiliyorsun ya orada.
He doğru. He doğru.
Seviyeye göre.
Anladım. Şimdi seçelim. Ne seçeyim?
İstediğin karakterini seçebilirsin.
Ben Surge'de proyum abi. Al sana veririm şirinliği.
Oo, sizin işinizden geçebilirler.
Yüklenmesi 50 yıl sürüyor bu arada. Git kendine yeni tablet al. Ne biçim tablet bu?
Ya yürü git, abimin tableti. Çok güzel.
Oğlum kasıyor, çok kasıyor. Lan geber.
Oğlum kasmıyor. İnternet kastırıyor.
Aa, aslında doğru diyorsun be.
İnternet kötü o yüzden.
Şer.
Aa, ödüle mi oynuyorsun? Ben de kaç sandım.
Allah'ım yeter. <laughs> Yeter ulan yeter. Oğlum burada da kazanamazsam. Ha 11.
Aha.
Allah'a ekber.
Aha.
Kesinlikle kaybettim. Gel la gel gel.
Oğlum öleceksin ya.
Bir şey diyeceğim. Vallahi çok kasıyor.
İnternet kastırıyor abi, internet.
Ah. Oğlum ilerleyemiyorum.
İnternete bir şey diyeceksin, bana değil.
İnternet ben senin ta.
Aha yeniyorsunuz.
Ben ağlamak istiyorum. Yeter artık.
Ya oğlum gerek yok ki ya. Yeneceksin yeneceksin, az kaldı. Aa yendim.
Yes! Yes, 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 yes. Evet yendim. Şikayet edeceğim lan bunları.
Tamam tamam, olsun olsun. En azından senin için kastım birazcık.
O yüzden.
Kastım birazcık. Tamam bize ver, büyük oyun istiyorum.
Ha.
Ve buraya en kötü
Şu sesi çıkarma. Vallahi seni videodan kovacağım.
giden karakteri alacağım bu arada sana.
Ya!
Ne al biliyor musun sen?
Frank çok yavaş vuruyor.
Hayır.
Piper, Piper.
Hayır. Pem al sen.
Pem mi alayım? Pem ne yapacağım oğlum? İnşallah büyük olan ben olurum da.
Bir de büyük robotu sen öldürmen gerekiyor.
Ben. Oğlum imkansız görev.
Büyük robot ben bilmem. Sen öldürmen gerekiyor.
Oğlum zaten internet kasıyor. Ben nasıl öldüreyim?
Vallahi ben bilmiyorum.
Yürüyemiyorum.
Yukarıya çıkalım o zaman. Yukarıda daha çok çıkıyor.
Biliyorum bu arada nerede olduğunu.
Cordelius almış adam bu arada.
Cordelius'muşsa içimizden geçti demek. Cordelius'ları öldürmek imkansız. Oğlum git.
Arkadaşların da vurabilir.
Oğlum gittim bir de emmal karakteri aldırdın bana. Bu ne?
Burada en azından kupa gitmiyor.
Oğlum bari emmal karakteri aldığında görevini birazcık adam gibi yap.
<laughs>
Çok ağır ceza verme. Baksana vuramıyorum adama. Süre gidiyor.
Gitsin ne güzel işte. Ben de gitmesini istiyorum zaten.
Ne oldu? Boss geberdi mi?
Yok gebermedi. Gebermesi lazım. Geberteceksiniz ama.
Nasıl geberteceğiz? Nasıl olacak o iş be?
Ben bilmem. Geberteceksiniz.
Yine ağlamam gerekiyor galiba benim.
Bu sefer kötü bir ceza vereceğim sana. Karakter cezası vereceğim.
Ne karakter? Oğlum bana kıtardın mı bu arada?
Sana kıt aldırtıracağım.
Hayır.
Cordelius aldım.
Oğlum kıt kaç para biliyor musun?
Oğlum gel yukarıya çıkak işte ya. Daha çok çekiyor oradan.
Tamam hadi gel.
Tamam.
Ayaktayken Brawl Stars oynamaya challenge.
Tamam oğlum, ben sana söyleyeyim bu sefer. Büyük bir cezayı hak ettin.
Büyük bir ceza.
Evet. Sana karakter aldıracağım. Hatta iki tane lan.
Hayır oğlum ama çok büyük cezalar veriyorsun. Vallahi ben boş yere sıkıyorum bir de.
İki tanesi efsanevi hatta.
Oha ama o.
Oğlum çok. Hatta bir tanesi gizemli, bir tanesi efsanevi.
Oğlum onların hepsini toplarsam 1000 elmas ediyor bu arada.
Mınne.
Bak kaybettik.
Mınne. Hadi.
Ne oldu bakayım?
Evet gel.
Yukarıya çıkalım mı?
Gel. Oğlum internet gitti. Dur birazcık aşağı ineceğiz. Ha burada ortalama.
Oğlum ya. Oğlum keşke böyle bir video söylemeseydim sana.
Heh.
Bu arada video fikri Müntehan'ın söylemiş olalım.
Şimdi.
Evet, video fikri benim. Ama mal gibi söyledim ben bu video fikrini.
Evet. Sana istediğim karakterlerden gizemli olanı söylüyorum ilk olarak.
Oğlum ne?
Melodiye istiyorum.
Melodi. Oğlum. Neden?
Melodiye.
Çok fazla para ama.
181 sadece ya.
181 sadece söylemesi kolay.
Bir de üstüne kit alalım lütfen.
Kıt. Kıtı lazım. Oğlum çok fazla verdin. Kıt almayayım bari. Ne alayım sana? Ambur alayım, meg alayım.
Oğlum o aynısı işte. 699, 699, 699, 699.
Oğlum ama bunlar bari daha iyi. Bari param boşa gitmesin.
Ya bana ne, ben kit istiyorum.
Kıt istiyorsun. Oğlum ya.
Kit vereceğim.
Kit alacağım.
Evet kit.
Yalnız burada bizim bir tane kanal yasağımız var.
Ne yasa?
Ancak çekilişten kazanabilirsin kıt.
Gel. Gel.
Farklı bir şey aldır tamam mı bana? Ancak kıt aldırma, farklı bir şey aldır. Bak Cordelius aldır.
Hayır.
Neden?
Kıt ve şey istiyorum. Melodiye.
Oğlum
Oğlum bak melodiyi de yükseltmemi mi istiyorsun? Ne istiyorsun sen?
çok var oğlum onların hepsi çok.
Oğlum ama melodiyi zaten açıyorsun.
Efsanevi mi gelsin? Cordelius'ta şey mi gelsin?
Oğlum bir şey diyeceğim.
Cordelius'la Melodi'ye gelsin bari.
Hayır. Cordelius'ta kit mi gelsin istiyorsun?
Oha oğlum ama.
Melodiye ile kit'i kabul edecek misin yoksa iki tane efsanevi vereyim? Ya da onu üçe çıkartırım.
Ay yok ya yok, tamam ben bunu kabul ediyorum.
Oğlum zaten melodiyi açıyorsun. Bence şey yap.
Ben canım istediğim gibi bana ne?
Başka bir gizem.
Ben canım istediğini istiyorum.
Oğlum harbiden Melodi'yi açıyorsun o zaman beni ucuza sokmuş.
Zaten açıyorsun.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
İstiyorum.
Sen bence orada kredi var, kredi.
Hatta değiştirdim ya. Sana acıdım sana.
Efsanevi aldırma.
Ben sana Brawl Pass demiş miydim?
Evet. Efsanevi aldırma.
He 4 tane tamam o zaman sadece kit istiyorum kardeşim. Sadece kit.
Kıt oğlum, çok fazla para.
La oğlum melodiyi istemiyorum. Sadece kit.
Lamal zaten melodiyi açıyorsun. Kıtı neden istiyorsun? Bari tek melodiyi iste.
Hayır. Kit istiyorum.
Hayır. <laughs> Kıtı istiyorum.
Kit alacağım.
Tamam, ben de o zaman oyundaki tüm karakterleri maxlarım kendi hesabımdaki. Bütün karakterleri de alırım, sana da kıt alırım. Anladın mı?
Ben onu bunu bilmem. Ben kit istiyorum sadece. Bir de ben sana demiştim 4 Brawl Pass de alacağım. Bir de altın alacağım bana. 4000 ya da 5000. O küçük cezayı zaten.
Bak şimdi adam gibi bir tane görev ver.
Bugün bayağı fazla para harcayacağım sana.
Hatta bir şey diyeceğim. Senin neyin maxi? Bana Leon'la bir şey diyeyim. Leon'la alayım, tamam mı?
Hayır, ben istediğim karakterle yaparım.
Hayır ama oğlum. Oğlum bari
Lan tamam acıdım sana ya, acıdım.
görev modunu adam gibi yap. Bak şey, savaş topunda Leon'la oynayayım.
Bakayım. Emin misin? Burası biraz kötü.
Evet. Lan hey kötü oğlum.
Al bak.
Erkam şuraya geçsene.
Ama buradan 6 düşman yok etmen gerekiyor. Birinci olma 6 düşman yok edeceksin.
6 düş. Oğlum ben nereden yok edeyim? Baksana adamın level'ına.
Oğlum benim Leon'um max. Alırsın birkaç tane adam.
Alamıyorum. Bir.
Aa bak bir.
Ondan sonra da gebermek.
Tamam birinciyi sayıyorum. Elimde. Bir şu an elimde benim.
Yani peki takım arkadaşlarım alırsa kill?
Sayılmaz.
Neden?
Ya. Kendin şey yapacaksın. 2.
2. Allahu Ekber. İçimden geçtiler. Ama oğlum golü atmasınlar.
Arkadaşlara gidiyorlar.
Kaybederiz o zaman.
Atamadılar zaten.
Oğlum eksi yiyebiliriz. Gel lan gel gel. Gel vur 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 vur.
Aa yediniz.
Hayır oğlum. Lan adamın 300 canı kaldı. Öldüremedim.
Oğlum bir şeyde ben bu kadar zor olacağını bilmiyorum lan. Oğlum ben Leon'la bile alırım herkesi şu an.
Çok zor biliyor.
Aha. 3.
Aldı. 3.
Atacaklar vallahi adamlar.
Oğlum 3 değil 4.
3 3 3.
3.
Geri sayılmıyor.
Allah'ım sayın bari ya.
Tamam ya 4. Evet. Hatta 3 yani.
Demiyorum ya.
Acımıyorum sana.
Neden acımıyorsun oğlum zaten her şey.
Oğlum az önce zaten acıdı. İki tane karakter kilitledi sana.
Aynen. Acıdım orada sana.
Geberdik. Hayır ama oğlum ya. Çok fazla.
Çok kötü ceza vereceğim sana bundan sonra.
Çok kötü. Tamam ben de videodan ayrılıyorum. Hadi arkadaşlar bayı.
Hayır hayır. Güzel ceza vereceğim sana. Yani ucuz bir ceza olacak.
Dükkan.
Yani illa paralı olacak.
Harbiden.
Uy bu kostümler de güzelmiş yine.
Kostüm aldırma bana.
Beğendim.
Hiç kostüm alamam şimdi sana.
Ama bu kostüm güzelmiş. Koltuğu da seviyorum ama.
Yok aldırma. Aldırma aldırma. Değil.
Peki Megaleon alalım mı?
Oğlum Napoleon çok pahalı.
Bence şu 3 kostümde alır.
Yuh yuh.
Yok yok. Ben sana yapmayacağım böyle bir şey. Ya abi ya burada bir tane şey satılıyordu.
Tüm kostümleri alır bu.
Ya burada mücevher satılıyordu burada ya.
Hayır.
Ben mücevher istiyorum.
Mücevher mücevher abi.
Mücevher istiyorum ben. Mücevher kaç lira?
Mücevher satın alınmıyor.
O zaman ben bir tane senden kostüm istiyorum, tamam mı?
Ama çok pahalı olmasın oğlum. Çok pahalı bunların hepsi. Oğlum efsanevi kostüm bunlar. Haberin var mı? Hepsi neredeyse 500 elmas.
300 elmas bak bu.
Oğlum 300 elmas az mı zannediyorsun sen?
500 elmaslık.
Bunlar çok güzel ya. Bunu beğendim, parlak Leon.
Yok aldırma.
O zaman Edgar'ın kostümünden istiyorum ben, tamam mı?
He.
Edgar'ı severim. O yüzden Edgar'a hangi kostüm alsam ben burada Mega Edgar var.
Mecha Crow aldır bak o çok güzel.
Mega Crow mu alayım? Crow'um yok, o zaman Crow da alacaksın üstüne.
Oha tamam tamam istemiyorum onu.
İstemiyorum mu? Ya ben de bu anki Crow'u istiyorum ya.
Hayır.
Yok yok almayacağım almayacağım, şaka yapıyorum ya. Gizemlilere bakmak istiyorum biraz.
Şunlardan al. Şu enderlerden al.
Ah bir dakika, Kaka Spike. Hayır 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 hayır.
Hayır. Oğlum kakası bu.
Kaka Spike kaka yapıyor. Bunu istiyorum.
Onu mu istiyorsun? <laughs> Bak.
Evet.
Oğlum bu ucuz ucuz.
Neyse alayım bari. Tamam.
200 elmasa Kaka Spike istiyorum. Çok güzel. Eğitim alanında deneyeceğim.
Ver bari ben deneyeyim.
Yürü git o zaman sen denedin. Birazcık ben deneyeyim.
Tamam sen denedikten sonra ben deneyeyim de güzel bir kostüm diye öğreniriz.
Aha Kaka Spike.
Senin Spike'ın var mı?
Var benim Spike.
Bak klozet fırlatıyor oğlum.
Ne güzel işte. Rozetler de uy ne kadar güzel ya. Beğendim.
Tamam ver ben de deneyeyim yoksa almayacağım. <laughs>
Kafasına atayım. Güzel atıyor ha.
Ne sandın? O kadar para verdik şimdi. Çok vuruyor oğlum.
Çok vuruyor, çok vuruyor. Aynen. Harbi çok vuruyor.
Ah güzel. Robotu bayağı canlı indiriyor yani. Bayağı da vuruyor. Güzel.
Ver bir de ben deneyeyim.
Al.
Ver. Şimdi
Ama bu sefer daha yenilirsen senin Allah belanı vereceğim bu sefer. Tamam mı?
videoyu kapatalım oğlum. Neredeyse 20 dakikalık çekim yaptık.
Ne güzel işte 20 dakikalık birazcık daha çekelim abi.
Oğlum oğlum.
Arkadaşlar bizi seviyor arkadaşlar bizi seviyor. Tamam. Neyse tamam okey.
Vallahi güzelmiş ama çok paralı.
Diyorum. Beğendim. Kaka Spike. Kaka Spike'ı istiyorum. Burada da hırsız Edgar da var ama ben Kaka Spike'ı istiyorum.
Hırsız Edgar'ı al bu arada. Hırsız Edgar'ı da al.
Ben Kaka Spike istiyorum.
Ya o
Kakasın çünkü de o yüzden. Kakalar kakalar işte.
oğlum ben o ucuz ya.
Şimdi lütfen adam gibi.
Ucuz aldım, ucuz aldım. Bu zengin zengin.
Bu sefer sana iyi vereceğim.
Adamın iPhone 12'si var adamın.
Burada Leri ve Lövre oyna, tamam mı? Leri ve Lövre.
iPhone 12'si var. Bir de 3.
Oğlum.
sınıfa gidiyor.
Leri ve Lori olmaz.
Allah Allah.
Oğlum burası güzel.
Hayır. Oğlum çok kötü Leri ve Lori. Hayır.
Tamam o zaman değiştireceğim. Güzel bir nakat veriyorum abi sana.
Oğlum ben ne yapacağım şimdi? Mal Leri ve Lori.
Oynayacaksın. Birinci olman gerekiyor.
Birinci olmam gerek.
Ya abi bu ne ya?
Botlar çıktı. Ağlama.
Botlar da sizi öldürür. Güzel olan.
Harbiden oğlum. Ben yine ağlayayım da belki Allah kurtarır. Oha!
Biz sizinkilerden birkaç kişi öldü ama.
Bak şurada yine YouTube hesaplı bir tane adam var. Of ben de. Oğlum sen de şu dislike emojisi yap. Neyse ben de bunu basarım.
Bence de. Bunu seviyorum. Bu emojiyi size kullanıyorum.
Ve kazandım.
Bu arada ölmemen lazım.
Ölmemem lazım.
Ölürsen kaybedersin.
Hayır ya. Sen dünyadaki en şey... Oh ölmedim canıma da değsin.
Evet. Evet, neyse. En azından kupa kazandırdın bana biraz.
Evet.
Evet.
Bakayım.
Süleyman Çevrimci.
Bakalım şimdi. Sana bir görev daha vereceğim. Bak şimdi gel buraya.
Evet, bir de bana göre ver.
Hayır. Sana vermeyeceğim.
Oğlum ben zaten zengin oldum, bana verme oğlum.
Hadi hadi. Bu sefer sana tek hesaplaşma veriyorum, tamam mı?
Sen zenginsin. Zengin.
Ama Leri ve Lori verme oğlum bari.
İstediğin karakteri seçebilirsin. Acıdım sana.
Oo canıma da değsin. Neyi seçeceğim biliyor musun?
Bir de kit alıyormuş.
Edgar'ı seçme de.
Edgar'ı seçeceğim.
Tamam ya seç.
Kit alıyormuş.
Şaka yaptım oğlum, tabii ki de
Elmasla
Doğru söyleyeceğim.
seçeceğim.
kit alıyormuş.
Hayır.
Kaybedersen
Oğlum ben şeylerini değiştirecektim. Aksesuarlarını yıldız güçlerini.
<laughs> benden ne? Yapsaydın kardeşim bana ne?
Aa, hadi bakalım. Aa, botlar geldi, ağlama ağlama.
Aa, yine mi?
<laughs> Oyun bana acıdı artık, yeter artık, yeter.
Oğlum botlar da biraz güçlü ama benimki
Botlar birazcık güçlü evet. İlk kutumu aldım.
hayatındaki ilk kutu.
Harbiden he.
Mehmet ondan sonra benim Supercell ID'me bağlandım, oradan benim hesabımdan oynasın ceza.
Oğlum ölecektim, vallahi ölecektim.
Benim hesabımdan oynasın ceza.
O kadar ne?
İlla birinci olman gerekiyor, tamam mı?
Hayır. Ya.
Öylece.
Vallahi ölecektim ben. Beklemem gerekiyor. Oğlum ben birinci nasıl olayım? İki yüküm var, şu adamı kesmem gerekiyor. Onu Rosa aldım.
Onu atla.
Bam bam. Allah'a ekber. Ay.
Oğlum tableti kıracaksın yavaş.
Ellerimin izi kaldı tablette. Olsun, yine de kupa aldık. Yani kazandık.
Ender, süper Ender abi.
Efsanevi çıkarsa ceza yok lan. Hayır. Hayır.
Bir de bakalım. Burada da varmış. Ender, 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 Ender.
Geç efsanevi çıkmayacak ki oğlum.
Neyse. Şimdi sana diyorum ki buradan ne alsam abi, ben seni çok iyi anladım. Ama artık bir ceza, güzel bir ceza vermem lazım sana.
Oğlum hayır ama oğlum o kadar gittim kupayı kastım.
Ya olsun bana ne ya? Ya şunlardan ikisinden bir tanesini seç.
Hiçbirini seçmek istemiyorum, olur mu?
O zaman efsanevi kostümlerden bir tanesini seçtireceğim. Bakalım. Neler neler varmış.
Aa bak sana şunu alırım.
Hangisini?
Kötü kraliçe. <laughs> Bunu alacağım.
Hayır.
Hayır lan onu alacağım. O zaman ben videodan giderim. Bay bay.
Troll Bibi de güzelmiş. Çizgi film Spy.
Şey alayım mı sana? Kıt boxer alayım mı? Kıt boxer gerçi alınmıyor.
Geçti.
Oğlum sende altın mekabo var mı?
Yok.
Mekabo var mı bari?
Mekabo.
Yok.
Yok abi.
Mekabo alayım mı? Mekabo çok güzel bu arada.
Yok, ben istemiyorum canım Mekabo.
Abi çok güzel ya. Oğlum ben alayım zannettim bunu.
Oy, kusursuz Mega Colt. Hain Mega Colt. Ama ben bu sefer Edgar'lı kostüm istiyorum, tamam mı?
Oğlum bak bu
Şimdi Edgar'ın kostümlerine bir bakalım şimdi. Hatta şu savaşçılardan Edgar'ı seçeceğim. Edgar nerede Edgar? Burada. Evet. Benim burada kaç tane Edgar kostümüm var? 3. Bir de Mega Edgar varmış.
hırsız Edgar alayım daha iyi.
Hırsız Edgar var ama çok istemem. Tata Edgar var.
Tata Edgar. Tata Edgar. Oğlum bunu alayım ucuz. Tata Edgar ucuz.
<laughs>
Ha bak bu sende var mı?
Var var.
Oğlum ucuz kostüm yok. Bak bunu alayım. Hayır bunu alayım. Oğlum bunu alayım. Ya bunu alayım. İlla da efsanevi kostümlerden seçtireceğim değil mi?
Evet. Bunu al.
O çok pahalı, almam.
Al al.
Yok almayayım.
Al al.
Yok almayayım ben.
Sana günlük maaşımdan vereyim mi?
Ne?
Günlük maaş veririm sana.
Günlük maaşım mı var?
Evet, maaş alıyorum ben.
Tamam. Gerçi benim maaşım bana yeter ama neyse.
Deneyelim bakalım.
Bir de deneyeceğim onu.
Bir bakayım.
Oğlum zaten aldırıyorsun.
Abi kostüm değmezse aldırmam.
Aldırmaz. Kostüm değer bu arada. Mükemmel kostüm. Bak yok etme şeyi de var.
Oy.
Hatta benim Edgar'larda en çok sevdiğim kostüm bu.
Güzel, beğendim. Beğendim bunu. Çok güzel. Atlamasına bakmak istiyorum. Oo, atlaması da güzel.
Oğlum Mika bana da lan.
Bana da.
Kalkan hala kolay.
Bana da al, sana tüm elmaslarımı, tüm altınlarımı, tüm mücevherlerimi, her şeyimi vereyim sana, bana bundan al.
Oğlum baksana hiperi bile mükemmel bunun.
Çok sevdim bunu ben.
Çok seversin tabii. Parayı görünce seviniyorsun.
Evet. Güzel, beğendim. Edgar'ı severim. Oynamayı severim Edgar'ın.
Tamam alayım bari ben de şunu.
Evet, güzel.
Mika bana da al ne olur.
Şöyle bir hiper şarjla beraber göreyim.
Oğlum zaten adam hiper şarjı basınca normal oluyor.
Okey. Bu cezam bu olsun abi.
Tamam.
Mega Edgar.
Videoyu kapatalım mı? Çünkü benden çok fazla şey gitti.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Adam 50 milyon dolar gitti.
Dur dur, kapatma kapatma. Arkadaşlar görüşürüz. Böyle Müntaha yanımda istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz.
Beni de isteyin.
Edit falan isterseniz onları da yaparız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bir dahaki cezalı kutu açılımında görüşmek üzere.
Kutu açılımı mı?
Ha bir dahaki ceza açılımı bir dahaki cezalı oyunlara neydi lan işte?
Bay bay.
Unuttum neyse.
Cezalı Brawl Stars.
Evet arkadaşlar, bir dahaki cezalı Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.